Fatoş.
Efendim.
Benim düğün paralar verildi mi? Benimki ne oldu?
Yo.
Bıktım. Bıktım.
Verildi verildi.
Köfte yok muydu dün?
Verilecek köftecim, sen merak etme.
Bugün gelecek.
Bir de sen parayı verirken Süleyman gördün mü?
Abi. İkinci paralar gelecek mi?
İş param gelseydi ben senin ceza paranı verdim diyorum. Ha de seni kandırıyor oğlum bir demet para geldi diyor.
Fadime ikinci paralar.
Bunlar yok. Diyor, bir demet para geldi diyor. Seni kandırıyor diyor.
Hocam dün sen buradaydın ya, neden sormuyorsun da Fadime'ye soruyorsun?
Sordum ben. Yok gelecek dedi de o acaba bir şey mi biliyor?
Hayır, hayır. Onlar bitmiyor.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bak bugün biraz zamanım var, canlı yayın yapıyorum.
Şey var.
Patlıcan tarlasındayız yine arkadaşlarla.
Bim'de 22'sinde.
Çünkü bir yaprakların üstü hep çiğ. Bekliyoruz ıslaklıklar gitsin diye.
Feride.
Ne Feride?
Biraz sohbet, muhabbet devam ediyor.
Ben de baştan almayayım almayayım dedim, hep aldım.
Herkes kullanıyor Mine be. İndirimli bulunca vallahi hep alıyorlar.
İsrail malı olunca ne olacakmış?
Boykot yaptılar ya bir ara.
Parası
Maçı maçı öyle.
290 lira.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Vallahi yakın gözlüğüm de yok, isim de okuyamıyorum.
Mecbur aldım. Persil'de 5,5 kilo beyazları aldım onu.
Dur şöyle kaydırayım yazıyı.
Çok güzel. Onun 5,5 kilosunu aldım 200 liraya.
Herkes yayına hoş geldi arkadaşlar.
Şokta beyazlar için Omo 7,5 kilo 260 lira.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Şokta mı?
Ama şey
Gönen'den selamlar.
Evet, bura Balıkesir Gönen zaten benim takipçiler biliyor.
Yüzü kaç paraydı? 400.
50'li almıştım ben. 50'li mi 60
Bura bu şeyin adı neydi?
liraya.
Bu semtin?
Denk gelince geliyor.
Şey Gündoğan Köyü.
Ha, bu karşıya şey görüken yer.
Çok seviyorum. Hep koyuyorum.
Nokta yapayım belki.
Gündoğan Köyü.
Gündoğan görükür mü bilmiyorum.
Kiloluk var açılmadı da yok diye bir tane daha aldım ben. Yedekte bulunca deterjan.
Vernel'i aldım şimdi.
Bu semte başka bir şey diyordunuz.
Tuzakçı da bu.
Ha, Tuzakçı değil mi? Tuzakçı Hasan Bey'e yakın zaten bura.
Konsantre mi?
Öyle demedim dedin lazım olunca.
Çünkü Gönen'den de benim takipçiler var.
Bir tane aldım bir
Bana şey yapıyorlar hangi semttesin? Şöyle gölgemin üstüne durayım.
Bana sor kaç yaşında?
Bayağı indirimde.
Evet.
Onu aldım.
Kadriye abla,
Mavisi çok güzel kokuyor.
Pembesini aldım.
Efendim.
Kırmızı bir mavi aldım.
kaç seneden beri tarlaya geliyorsun?
Pembe pembe.
Vallahi zaman zaman geliyorum.
Ama 5-10 sene devam ediyor değil mi?
10 seneyi geçti.
10 seneyi devam.
Tuvalet kağıtları var.
Sen de benim gibi İstanbul'dan geldin.
Evet.
Burada zaten kendi memleketin değil mi? Kendi memleketin.
Şey.
Ayın